Kabe'yi ilk inşa eden peygamberler kimlerdir?
Eyüp Aleyhisselam.
Eyüp Aleyhisselam. Kabe'yi ilk inşa eden peygamberler kimlerdir? Kabe'yi ilk inşa eden peygamberler kimlerdir?
Musa'dır galiba. <laughs> Musa'dır.
Hazreti Musa.
Hazreti Musa.
Kabe'yi ilk inşa eden peygamberler kimlerdir?
Onu hatırlamıyorum.
Hatırlayamayız da biliriz belki hani.
Yok, onu bilmiyorum.
Bilemedik mi? Kabe'yi ilk inşa eden peygamberler kimlerdir?
Bilemiyorum.
Kabe'yi ilk inşa eden peygamberler kimlerdir?
Ya bunu siz bilmiyor musunuz?
Soruyoruz, bilen çıkmadı.
Allah Allah, etme.
Gerçekten.
İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail ya.
Evet. Genelde vatandaşlar bilmiyor amcam.
Bitti. Kabe'de de oradan zaten ayak izleri var, şeyi var. Kabe'de, Beytullah'ta İbrahim Aleyhisselam'ın makamı var. Yani makam derken ayak izleri var.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun amcam. Kabe'yi ilk inşa eden peygamberler kimlerdir?
Adem Aleyhisselam. İbrahim.
İnşaat.
İbrahim. Ben Adem Aleyhisselam diye biliyorum.
Hazreti kimdir?
İbrahim.
Ve?
Oğlu İsmail mi?
Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Size soralım amcam. Kabe'yi ilk inşa eden peygamberler kimlerdir?
Hazreti İbrahim'le Hazreti İsmail oğlu.
Evet.
Ancak ondan önce de bulunduğuna dair rivayetler var. Kesin bilgi sahibi değiliz. Mustafa Asım Köksal'ın peygamberlerle ilgili kitapları var. Güvenilir kaynaklar. Orada çok daha değişik rivayetler mevcut.
Evet. Onlardan daha önce de olduğuna dair.
Çok önce, Adem Baba'dan da önce olduğu, melekler ve cinler tarafından sürekli tavaf edildiğine dair taştan değil, mücevherden yapılma Kabe mevcut olduğu aynı yerde söyleniyor. Ama bunlar tabii rivayettir.
Evet.
Ama Hazreti İbrahim'in ve oğlunun yaptığı bellidir.
asıl İslam kaynaklarına göre
Sonradan tamiratlar görmüştür. Yeryüzünün ilk mescididir. Etrafı çok bereketlidir. Kur'an ayetleriyle sabittir. Hac da aynı şekilde ayetlerle sabit olan İslam'ın şartlarından bir ameldir. Hazreti İbrahim'e Cebrail aleyhisselam insan şeklinde gelerek göstermiştir yapılacak işleri de.
Evet. Teşekkür ederiz.
Peygamberimize de aynı şekilde. İnsan şeklinde Cebrail önüne düşerek hac böyle yapılır diye. Hac uydurma bir şey değildir. Son derece anlamlıdır.
Teşekkür ederiz amcam. Peki amcam, günümüz Türkiye'sine ya da Müslüman alemine bir baktığımız zaman eksiğimiz fazlamız nedir sizce?
Birincisi baş yok. Baş. Resul-i Ekrem buyuruyor ki 3 kişi yola gitseniz biriniz reis olun diyor. Biz 2 milyardan fazla Müslümanız. Ortada kimse yok. Bir de her şeyimizi kaybetmek üzereyiz. Aklımızı başımıza almamız lazım. İşin temeli imandır. İman emin olduğun şey demektir. Şüphesiz inandığın şey demektir. Biz inanıyoruz ama nasıl inanıyoruz? Neye inanıyoruz? Farkında bile değiliz. Sürekli Dezenformasyonla, enformasyonla şey yapılıyoruz, yanıltılıyoruz. Kafa karıştırılıyor. Şüphe tohumları ekiliyor. Şüphe.
Evet.
Yunus Emre diyor ki iman olanda şüphe olmaz diyor. İman olanda güman olmaz diyor. İman şüphe demektir. Bizim kafalarımız sürekli şüphe tohumları ekliyor. Akıllı insan değil kendi şüphesiyle hareket etmek, başkasının şüphesiyle hiç hareket edemez. Başkalarının şüpheleriyle hareket, bize ne başkasının şüphesi, bizim aklımız yok mu? Araştıralım, bilelim. Bu işler kesin kaynaklarla bellidir. İlahi emirlerle, nebevi peygambere ait emirlerle ortaya konmuştur.
Evet. Durum bu. Teşekkür ederiz. Sağ olun amca. Kabe'yi ilk inşa eden peygamberler kimlerdir?
Halil İbrahim Peygamberimiz, oğlu İsmail.
Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail'dir değil mi? Evet. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Kabe'yi ilk inşa eden peygamberler kimlerdir?
Kabe'yi mi? Neydi o şeyin adı, peygamberin adı? Hazreti İbrahim miydi?
Evet, Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail.
Evet, İsmail.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.